Merhaba arkadaşlar, Trendyol üzerinden almış olduğumuz Roborock Q Revo cihazımız geldi. Şimdi hemen seri bir şekilde kutu açılışını yapıp kurulumu ve tanıtımını gerçekleştirelim. Kutumuz bu şekilde gelmiş arkadaşlar. Şimdi buradan kutu açılışını bir yapalım bakalım satıcımız güzel paketleme yapmış mı? Bu şekilde şu an çift kutu şeklinde açmış. Şimdi ben bunu buradan çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, şu an kutusunu çıkarttım. Bu şekilde kendi kutusu, Trendyol'dan almış olduğumuz ürün şurada görünüyor zaten. Şimdi kendi kutusunun içindeki ürünümüzü de açıp kontrol edelim. Bakalım. Zaten buralardan da yine aynı şekilde çift taraflı her, her tarafından bantlamışlar. Açıyorum. Evet, üzerinde bir adet kurulumla alakalı bir bilgilendirme notu. Kullanma kılavuzu. Alt haznemizin kapağı. iki adet paspas mopu. Şurada bir, bir tane ihtiyaç fazlalığından süpürgenin poşeti. Şu an itibariyle bu bitti. Evet, burada da robotumuz var arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Hemen robotumu da çıkartıp sizlere gösterelim. Şu şekilde robotumuz. Hazneleri bu şekilde. Bunları size detaylı bir şekilde göstereceğiz. Kutusundan başka neler çıkacak ona bakalım. Şurada istasyonun şarj kablosunun bağlantısı. Şunu da şuradan çıkartalım. Evet, bu da şarj istasyonu. Onu da çıkarttım. Şimdi genel olarak size ürünümüzü bir toplayalım. Şarj istasyonunun poşetini çıkarttım arkadaşlar. Şarj istasyonumuz da bu şekilde. Görüldüğü üzere burada temiz su, kirli su haznesi var. Şuradan şu etiketini çıkartıyorum. Buraya temiz su koyuluyor. Toz haznesini de gösterelim. Buraya da kirli su. Makine zaten otomatik olarak alıyor. Şurada arkadaşlar şarj istasyonunun kapağı vardı. Bu kapağı hemen size nasıl kurulduğunu gösterelim. Poşetinden çıkartıyorum.
Kapağı olduğu gibi şu şekilde arkadaşlar. Şurada çıt çıtları var zaten, geçme yerleri var. Robotun buradan geçmesini sağlayacak şekilde yerine oturtuyoruz. Bakın buralarda da etiketler var. Burası da paspas yıkama yeri arkadaşlar. Bunu da böyle çıkartıyorum. Paspası buradan çevirerek makine kendi otomatik yıkayacak. Şu şekilde sökülüyor. Bunu tekrar temizleyip yerine aynı şekilde oturtturabiliyorsunuz. Şurada da toz haznesi yeri var arkadaşlar. Bunun da jiletini sökelim. Bakın. Şöyle. Burada da bunu Roborock kapağı üstte kalacak şekilde söküyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi bir tane çöp poşeti yeri var. Bunu kendinize çekip çıkartacaksınız arkadaşlar. Evet, çıktı. Makine zaten bunun fazlalığını otomatik olarak boşaltım sağlayacak. Tekrar yerine oturmak için çıkarttığımız gibi aynı şekilde çıkartıp yerine oturtuyoruz. Kapağımızı da Roborock üstte kalacak şekilde yerine oturtuyoruz. Çıkan şarj kablomuz var arkadaşlar. Bunun da bağlantısını hemen size seri bir şekilde gösterelim. Yerini açtıktan sonra arkasında bunun yuvası var. Hemen cihazımızı çevirelim. Bakın arkadaşlar, şurada yeri var. Zaten bunu buraya takacağız. Taktıktan sonra eğer fazla kablo kalırsa bunu da buraya bu şekilde sararak fazlalığı koyabilirsiniz. Yani sizin durumunuza göre ne kadar kısalık ve uzunluk olacaksa siz bunu ayarlayabilirsiniz. Şu an itibariyle bu istasyonun kurulumu bu kadar arkadaşlar. Şurada da ışığı var. Beyaz ve kırmızı olarak yanıyor. Herhangi bir arıza verdiğinde kırmızı yanıyor. Suyu boşalttığında falan vesaire olduğunda zaten makine uyarı veriyor. Kırmızıya dönüyor. Normal çalışır bir vaziyette de beyaz olarak görünüyor. Şimdi cihazımızı alalım. Evet. Cihazımızı da size tanıtalım arkadaşlar. Gösterelim. Şimdi bunun da üzerindeki jiletini çıkartalım. Şimdi cihazımız bu şekilde. Şurada bir tane bakın pislik için şurada toz haznesi yeri var arkadaşlar. Bu toz haznesini burada pisliği bıraktıktan sonra makine otomatik olarak bunun içine devirlasyon yapıp pisliği boşaltıyor. Bunun içinde biriken boşaltıyor. Şurada zaten bakın deliği var. Buradan çeken pislikleri de makine buradan alıyor. Üfürerek içine dolduruyor. Tekrar takmak için aynı şekilde yerine koyuyorsunuz ve kapağı kapatıyorsunuz. Bu kadar. Altına gelelim arkadaşlar. Altında da iki adet mop yeri var. bir ve iki. Moplarımızı takalım. Yerine oturtuyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ters yönüne doğru çeviriyoruz.
Şöyle ters yönüne doğru çevirdiğinizde bakın zaten inip çıkıyor. Kendisi bunu ayarlıyor. Bunlar sabit moptur arkadaşlar. Bunun üst modellerinde bu mop ve şuradaki aparat kenara doğru çıkarak köşeleri rahatlıkla silebiliyor. Son olarak şuradaki temizleme yerini çıkartmak için de şu iki çentiğe basıp buradaki süpürgeliği çıkartabiliyorsunuz ve bunu ara ara temizlemeniz de uygun olacaktır. Zaten buradaki delikten de biraz önceki gösterdiğim yere pislikler gidiyor. Takmak için de yine aynı şekilde takıp şuradaki çentiklere burayı denk getirerek şöyle yapıyoruz. Şurada sabit arkadaşlar. Bu bazı modellerde biraz daha yukarı doğru kalkabiliyor. Üst modellerinde ve tümseklerden rahatlıkla atlayabiliyor. Ama bizde bu ürün yeterli. Tekerlekleri şöyle gördüğünüz gibi içeri doğru oynarlı bir şekilde görünüyor. Cihazımız şu an itibariyle bu şekilde. Şimdi cihazımızın Wi-Fi bağlantısını gerçekleştireceğiz. Robotla istasyon arasındaki bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Şimdi bu adımları sizlere gösterebiliriz ve robotun özelliklerinden size kısaca bahsedebiliriz. Arkadaşlar istasyonumuzu ilk defa prize takacağız ve bu cihazı nereye home olarak, yani ev olarak görecekse oraya yerleştirin ve bunu prize takın. Ben şimdi prize takıyorum istasyonumu ve buradaki ışık yanması gerekecek. Evet, kırmızı ışık yandı çünkü temiz su haznem boş. Şimdi temiz su haznemi de biraz sonra su doldurup çalıştırmasını gerçekleştireceğiz. Şimdi robotumuzun Wi-Fi bağlantısını gerçekleştirelim. Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar Google Play'den ve Apple Store'dan Roborock'un kendi uygulamasını yüklemeniz gerekecektir. Şimdi bu uygulamayı yüklüyorum. İsterseniz burada uygulamayı kare kod okutarak da uygulamayı yükleyebilirsiniz. Şimdi uygulamayı yükleyip bağlantısını sağlayacağız. Uygulamayı açtıktan sonra direkt bu şekilde geliyor. Kaydınız varsa oturum aç, kayıt, kaydınız yoksa da kaydol diyerek Roborock'un uygulamasına kayıt olacaksınız. Evet arkadaşlar, uygulamayı yükledikten sonra burada cihaz ekle kısmı var. Bakın telefonda. Buradan cihaz ekle dediğinizde Roborock'un şurada cihazı açtıktan sonra şuradaki kare koduyla cihaza bağlanabilirsiniz. Şimdi buradan izin verip arkadaşlar uygulamayı kullanırken deyip buradaki kare kodu tanıtıp cihaza bağlantı işlemini sağlayacağız. Şimdi buradan kare kodu tanıtıyorum. Bakın gördü. Şimdi cihazımızda Wi-Fi sıfırlaması yapacağız ki cihazla birlikte bu e, uygulama eşleşsin. Bunu şarj istasyonuna koymalısınız ki biraz şarjı da olsun. Cihaz biraz şarjlı olduktan sonra Wi-Fi bağlantısını yapacağız. Çünkü hiç açık değildi. Muhtemelen şarjı bitikti. Ben direkt hazneye oturtturdum bu cihazı bu köşesine geldiğinde. Bakın burası ön tarafta kalacak şekilde, yani şurası ön tarafta kalacak şekilde oturtturuyorsunuz. Zaten cihazın ışıkları yanmaya başlıyor. Biraz şarj dolduktan sonra cihazın Wi-Fi bağlantısını gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar biraz bekledik biz. Bakalım iki tuşa bastığımızda da Wi-Fi sıfırlama adımı gelecek mi? Şu an basıyorum.
Resetting Wi-Fi.
Gördüğünüz gibi Wi-Fi sıfırlandı dedi ve ben buradan sonraki deyip buradan gerekli erişimleri sağlayacağım arkadaşlar. Telefonumdan izin veriyorum. Burada gördüğünüz gibi kullandığınız Wi-Fi ağını buldu. Buraya kendi internet şifrenizi yazacaksınız ve bağlantısını sağlayacaksınız. Wi-Fi yazdıktan sonra cihazın Wi-Fi ağına bağlanana tıklayacağız arkadaşlar ve şu an itibariyle bağlantı sağlıyor. Bu biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Cihazı buldu. Bağlan diyorum arkadaşlar ve bağlantı işlemini sağlıyoruz.
Stand by.
Evet, Connected Wi-Fi dedi ve bağlandı diye söyledi cihaz İngilizce olarak. Şu an itibariyle burada da bağlantı işlemleri sağlanacak. Evet arkadaşlar, bağlantıyı sağladım. Şimdi güncelle dediğimde artık yazılımla alakalı güncelleştirmeyi gösteriyor. Yok diyorum. Ve şu an itibariyle bakın cihazımız şu an geldi buraya. E, şu an şarjı yüzde dokuz. Gir diyorum bakın, ya da üstüne tıklıyorsunuz. Gir dediğinizde de şekilde güncellemesi de var gözüküyor. Ha, şimdi geldi. Şimdi güncelle diyorum arkadaşlar.
Recharge to at least twenty percent and keep the robot docked for firmware upgrade.
Bakın zaten tekrar dene diyorum. Wi-Fi ile alakalı sıkıntı olabilir.
Recharge to at least twenty percent and keep the robot docked for firmware upgrade.
Evet, yüzde yirmi şarj olması gerektiğini söylüyor. Ondan sonra güncellemeyi gerçekleştireceğiz. Şu an itibariyle yüzde dokuz şarjı vardı. yüzde yirmi olması lazım. Bakın burada yazıyor. Robotumuzu tekrardan şarja koymamız gerekiyor arkadaşlar. Heh, şimdi oturdu. Şimdi yüzde yirmi olduktan sonra arkadaşlar işlemimizi tamamlayacağız. Bakın şarj olduktan sonra bakın koydum. Şu an şarj oluyor. yüzde dokuz görünüyor. Şarj olduktan sonra güncelleyeceğiz. Bu zaten siyah beyaza dönüşür muhtemelen. Ondan sonraki adımlarını yapacağız. Evet arkadaşlar, eğer bu cihaz Wi-Fi bağlı, bağlantısını yapamazsanız birkaç aşama var. Bu aşamaları gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bazı internetlerde, modemlerde beş G var ve iki nokta dört G var. Bu kesinlikle beş G'lere bağlanmıyor. iki nokta dört G olarak bağlantı sağlayacak. Eğer bu bağlantıyı sağlamazsa kesinlikle modeminizi resetlemeniz gerekecektir. Modeminizi resetleyin, şifrenizi tekrardan oluşturun. Ondan sonra iki nokta dört G'ye bağlamanız gerekecek. Ondan sonra bağlantı işlemi sağlanıyor. Eğer bağlanmazsa kesinlikle modeminizi resetleyip tüm işlemleri baştan yapmanız gerekiyor. Benim biraz önce hata verdi. Resetledim modemimi ve işlemimi sağladım, bağlandı. Ayrıca arkadaşlar, eğer robotun yüzde beş veya on arasından fazla olması lazım şarjı. Yoksa Wi-Fi bağlantısında şarjı yoksa sürekli bağlantı koptuğu için Wi-Fi'ye de bağlanmaz. Bu da ikinci bir sebep.
Evet arkadaşlar, şimdi şarja bıraktık. Tamamen yüzde yüz doldu. yüzde yüz dolunca da şuradaki ışığı beyaz oluyor. Normalde kırmızı yanıyordu. Ve uygulamamızı da şimdi bakın böyle güncelleme geldi. Şimdi bunu güncellememiz gerekiyor ki yazılım güncelleştirmelerini sağlayacağız. Ondan sonra uygulamayı çalıştıracağız ve robot, robotumuzu başlatacağız. Şimdi bunun uygulamasının güncellenmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi indirme işlemi devam ediyor şu an. Robotun da güncelleme yaparken ışığı yanıp sönüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada başarılı dedi. Robot da İngilizce şeklinde söyledi. Başarılı dedikten sonra artık uygulamamız güncel haliyle gelecek. Şimdi buraya temiz su haznesine bakın. Kaldırdığım anda kırmızı oldu. Arızalı değil yani. Suyumuzu doldurduk. Şimdi robotumuzun temiz su haznesini de tamamladık. Şimdi taktığımızda da gördüğünüz gibi oldu. Burada da robotun şarjı şurada yazıyor. Şarj dolu olarak gözüküyor. Şimdi robotumuzun ister üstüne tıklayarak ister gir diyerek programın içine girip işlemlerimizi sağlayacağız. Şimdi güncellemeden sonra burada da bir ufak yüklenme gözüküyor. Akabinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle gördüğünüz gibi hızlı başlangıç olarak gelmiş. Robotunuzu daha iyi bir temizlik performansı sunmak için rehberlik eder demiş. Burada size gerekli adımları gösteriyor. Biz bunları zaten hepsini tamamladık. Bunları rahatsız etmeyin modunda gece yirmi iki ile sekiz arasında şunları devre dışı bırakabilirsiniz. Sesli uyarılar, işte robotun otomatik süpürge boşaltması vesaire. Siz bunları ayarlar kısmından da kullanabilirsiniz. Buna da devam diyorum. Haritayı kaydetme ezber, burada hemen kaydetmeyi de açalım arkadaşlar. Şu an itibariyle tamamlandı. Şurada hızlı haritalandırma yazıyor ya da şuradaki tuşa basarsanız evinizi komple bir dolanacak. Haritalanmasını çıkartacağız. iki üç kere silme süpürmede harita daha net oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk seferde biraz daha ilk tanımlama yapacak. Şimdi robotumuzu başlatacağız. Şimdi evet, şu an itibariyle hızlı haritalandırma diyerek şurada istediğiniz gibi şuradaki başladım bakın. Şimdi robot ısıtılıyor diyor ve şimdi birazdan robot çalışmaya başlayacak ve evimizin haritalandırmasını kendisi yapacak. Uygulamadan da bu şekilde şu an itibariyle bakın böyle kendini çıkarttı. Haritalandırma işlemini şu an itibariyle başlıyor. Sensörü var arkadaşlar. Bu sensör üzerinden kendisi otomatik haritalandırıyor.
Evinizdeki tüm odaların kapılarını açık bırakın. Haritalandırma işlemi tamamlandıktan sonra kendisi yuvasına gelecektir. Daha sonra isterseniz tamamını, isterseniz de oda oda, bölge bölge işlem yapabilirsiniz. Bu adımı biraz hızlandırması açısından, videoyu kısa tutması açısından kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şurada da ses paketi güncellemesi mevcut diyor. Üstüne tıklarsanız robotun sesini şu an İngilizceden bakın Türkçe'ye çevirebiliriz. Burada Türk yazıyor. Kullan diyoruz. Robotun dilini Türkçe'ye geçerli dedi. Bakın.
Temizlemeye başlıyor.
Bu şekilde Türkçelendirdik. Şimdi tüm odalarımızın devamını sağlayabiliyoruz. Şurada kısaca size de uygulamadan bahsedebiliriz. Burada şarj istasyonu dedi. E, ana haznesinden bahsediyor. Temiz su haznesi, kirli su haznesi, toz haznesi. Siz burada toz haznesi mesela tıklarsanız otomatik olarak robotun içindeki pisliği toz haznesini boşaltabiliyor. Burada kurulama vesaire olduğunda da eğer ıslaksa paspası kendisi buradan kurultabiliyorsunuz. Eğer zaten sistem otomatik olarak kendisi de yapıyor. Siz bunlara ekstra yapmanıza gerek yok. Bağlantı istasyonu ayarları da paspas yıkama aralığı kaç dakika olduğunu siz burada belirleyebiliyorsunuz. Paspasın yıkama modu dengeli. Burada kurutma özelliğini ben iki saat yapıyorum arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Fazla elektrik tasarrufu yaparız. En az iki saat, en fazla dört saat oluyor. Buradan daha fazla dediğinizde de şarj istasyonunun ayarlarıyla buradan kendiniz aynı özellikleri görebiliyorsunuz. Ayrıca evet arkadaşlar, robotun genel ayarlarına tıklamak için sağdaki üç noktaya tıkladığımızda robotun genel ayarları gözüküyor. Burada temizlik geçmişi ne kadar çalıştığı ile alakalı görünebilir. Burada zemin temizleme ayarları var arkadaşlar. Burada siz istediğiniz gibi önce halıları temizleme, sonra halılara göre dinamik kaldırma, yüksekliğini ayarlama veya halıları yok sayma gibi birçok ayarı var. Bunları kendiniz de kullanıp görebilirsiniz. Ayrıca haritalarla alakalı burada haritaları yönet dediğinizde evinizin haritaları buraya her seferinde kaydedecektir ve buradan geri yükle dediğinizde silinirse program haritanızı geri yükleyecektir ve birçok haritayı iki üç tane eviniz varsa buradan kendiniz de düzenleyebiliyorsunuz. Ayrıca robotun sesini buradan hangi dili kullanmak isterseniz buradan kullanabilirsiniz. Biz Türkçe yaptık, biraz önce göstermiştik. Ayrıca robot ayarları da burada. Robot ayarlarına girdiğinizde robotun genel olarak bakın düğme ışıkları açık olsun mu? Çocuğunuz varsa robotun üstündeki kilidin, çocuk kilidini açarsanız çocuk kilidi açıldı diye robotundan da ses geliyor. Üstündeki kilit e, tuşları çalışmayacak, kilitlenmiş olacak. Burada yoğun olmayan zamanlarda şarj, bunu da açabiliriz. Burada yoğun olmadığı zamanlarda şarj yapabiliyor. Yani çalışmadığı zamanlarda fullleyebiliyor. Siz buna, bunu da bu şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar ana sayfada genele tıklarsanız burada Burada vakum gücü, su akışı ve rota kısmında istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burada vakumu gördüğünüz gibi sessizden burada dengeli, turbo ve max şekilde halınıza göre çekebilirsiniz, pisliğine göre. Burada su akışı da orta, düşük, dengeli. Buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Her tıkladığınızda robottan dıt diye ses geliyor. Bunları da genel olarak yapabilirsiniz. Ayrıca şurada da bakın her birine ayrı ayrı özellikleri bulunmakta olup özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıca robot haritalandırma yaptıktan sonra oda kısmında odaları parça parça bölüp her birine bir isim verebilirsiniz. Burada da mesela mutfak, işte atıyorum oturma odası gibi şeklinde haritalandırabilirsiniz. Bunu da size detaylı bir şekilde biraz sonra göstereceğim. Bölgede sadece istediğiniz bölgeyi seçerek o bölgeden arkadaşlar istediğiniz gibi temizleme yapabilirsiniz. Veya odasının bölgeyle alakalı burada mesela ekle dediğinizde istediğiniz bölgeye ekleyip orayı temizletebiliyorsunuz. Bu da sizin için ayrıca bir özellik. Şuradaki düzenle kısmına tıklarsanız haritayla alakalı da düzenleme işlemi yapabilirsiniz. Buradan haritayı geri yükleyebilirsiniz. Bakın burada girişe kapalı bölge olarak istediğinizde de burada da bazı odalara giriş yap-, girişe kapatabiliyorsunuz. Şimdi ben diğer telefonumdan size haritalanmış şeklini göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır bir şekilde bizim diğer robotumuzda da var. Tüm evimizi iki üç kere süpürdüğünde bu şekilde daha detaylı olacak. İsterseniz oda kısmına tıklayarak burada hangi odayı temizlemek istiyorsanız o odanın sadece üstüne tıklamanız yeterli. Bakın böyle renkleniyor. İsterseniz birkaç odayı, isterseniz de tek odayı yapabilirsiniz. Ondan sonra şuradaki play tuşuna bastığınızda robot temizleme işlemine başlayacak. Bölge kısmında dediğim gibi istediğiniz bölgeye böyle sağlayabiliyorsunuz. Bakın benim şurada kırmızı bir bölge var. Banyoya girmesin diye ben burayı düzenledim. Böyle çizgi atıp o bölgeleri istediğiniz odaları girmemesini robotun engelleyebiliyorsunuz. Ya da mesela dubleks eviniz varsa üst kattaysa aşağı düşmemesi için burayı engelleyebiliyorsunuz. Şuradaki kısma tıkladığınızda da düzenle kısmına tıkladığınızda bakın buralarda düzenleme işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Ayrıca şuradan ekle dediğinizde de bakın burada ekleme işlemini istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Şimdi size engellemeyi gösterelim arkadaşlar. Odaya tıkladınız. Mesela buradan şuraya tıkladık düzenleye yine. Girişe kapalı bölgeye tıkladık. Bakın istediğiniz gibi şurada görünmez duvar, girişe yasak bölge. Girişe yasak bölge dediğinizde mesela o şöyle o bölgeyi istediğiniz gibi şunun gibi yapabiliyorsunuz. Ondan sonra buraya, burası mesela şöyle yapalım. Burası girişe yasaklı bölge olarak kullanabiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi engelli ya da görünmez duvar tıklarsanız bizim gibi şuradaki gibi şöyle buraya bir engel koyarsanız, şöyle uzatırsanız bakın bu buradan itibaren şu odanızın şu kısmına geçmeyebilir. Yani bunu siz kendinize ayarlayabiliyorsunuz. Ben daha önce yaptığım için şimdilik bunu kaydetmeyeceğim ve bu şekilde devam edecek. Genel olarak robot ayarlarımız da bu şekilde.
Şimdi robotumuz ayrıca arkadaşlar odayla alakalı temizlik yaptığınızda da bakın gördüğünüz gibi robot burada geziyor. Gezdiği yerleri çizgi olarak gösteriyor. Sildiği yerleri de şu şekilde bakın böyle hafif buğulu şeklinde gösteriyor. Buralarda bu odayı temizlemiş anlamına geliyor. Bakın bu oda mesela burada gezinmemiş. Şurada mesela robotun gittiği izin, robot şu an ana merkezinde duruyor. Yani odalarla alakalı temizlediğinde de bu şekilde odanızda çizgiler çıkacaktır. Ben daha önce bu robotu tanıtmıştım arkadaşlar. Bunun da detaylı olarak özellikleriyle vesairesini açıklama kısmına bırakacağım. Siz de oradan diğer tanıtım videosunu da izleyebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Aklınıza takılacak soruları da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. İyi günler.